Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada en son burada kalmıştık. Kaçışta Roblox'ta. Hapishaneden kaçışta ben şu Joker, yanımda Harley Quinn var. Hoş geldin Harley.
Merhaba arkadaşlar, videoyu bir saniyeliğine durduruyoruz. Siz de videolarımızı yorum atarak videoya çıkıp ünlü olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımıza like atmayı, kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Buna çok ihtiyacımız var. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoş bulduk Joker. Sana aşığım ben, biliyorsun değil mi? Ya dur Harley, şu an hapishaneden kaçıyoruz ya, lütfen. Aşk maşk uğraşamayız şu an. Gel bakalım gel. Şuradan. Bin bakalım, aferin sana. Korkma korkma, bir şey yapmayacağım. Ahaha. İşte bu. Baksana Joker, sana halat açtım. Aferin sana ya. Ben de seni çok seviyorum Harley bu arada. Söyleyeyim dedim. Ay çok, ay çok teşekkür ederim Joker'ciğim. Oo, baksana Superman de buradaymış. Arkadaşlarımı dövüyor. Ama benim asıl amacım kaçmak şu an. Şu hapishaneden artık kaçalım yeter, çok sıkıldım. Şu saati hareket ettirelim bakalım. Harley bu senin işin. Sen buralardan iyi şey yapıyorsun. Evet benim işim. Bak şimdi nasıl yapacağım Joker, bak. Hop. Hoppala hop. Hoppala, gördün mü Joker? Nasılım, iyi mi? Bence çok iyiyim. Daha bir tane daha var. Şöyle geçeyim. Hop. İşte bu. En üst kata çıktım. Bakalım buralarda ne varmış. Bakalım bakalım bakalım. Aa, polis var bir tane. Hemen onu dövmem lazım. Şöyle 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 döveyim. Bakalım şurada da bir tane polis var. Şöyle döveyim onu da. İşte bu. Ay ay ay. Bir tane daha var. Al bakalım sana da. İşte bu, ben çok güçlüyüm. Joker benimle görse gurur duyardı. Ay aşkım benim. Onu çok seviyorum biliyor musunuz çocuklar? Ben Joker'e aşığım. Joker şimdi aşağıda kaldı. Beni duyamıyor. <laughs> Ama ben onu her yerde söylerim çünkü ben onu çok seviyorum. Şimdi şuna vuracağım bakalım. Al bakalım. Harley ne yaptın ya? Saati bozdun Harley. <laughs> Harley seni bu yüzden çok seviyorum. <laughs> Canım benim, ben şimdi buradaki işleri hallediyorum. Bakalım bakalım, hemen ben şurayı tamir edelim. Senin bozduğun şeyi ben tamir ediyorum Harley'ciğim. İşte böyle. Bakalım bakalım burada ne yapacağız ya? Oo. Oo, ne oluyor? Baksana. Merdiven açtım. Ha. Harley senle muhteşem bir ikiliyiz biz ya. Geliyorum yanına bebeğim benim. Selam Harley. Hoş geldin Joker. Aşkım benim canım. Ya Harley kaç kere dedim sana şu iş üstündeyken bana aşkım deme diye. Bak sinirleniyorum. Tamam bebeğim, sinirlenme lütfen, tamam.
Evet bakalım ne varmış şimdi burada. Aa! Evet bakın şurayı patlatacağım ve patlattım. Burada tamir edecek eşyalar çıktı. Hemen tamir edelim bakalım ne çıkacak. <laughs> Evet. Oo, kocaman bir ağız. Ne yapacak ki bu? Şuraya bineyim. Binelim. Hoppala. İşte kaçıyoruz. İşte başardık. Helikopterle kaçmayı başardık be. O süper kahramanlara bakın arkadaşlar. Savaşıyorlar. Ama biz başardık Harley Quinn. Evet aşkım başardık işte, helikopterdeyiz. Baksana onlar kavga ediyor birbirleriyle. Oo, süper kahramanlar anti kahramanlara karşı, baksana bizim arkadaşlarımız da burada. Aa, bizim helikopterimizi şey yaptılar. Oo BATMAN, işte benim azılı düşmanım geldi.
Hold it right there, you vile villains of villainy.
Bu da kim ya? Oo SÜPERMEN, BATMAN. Bunlar da kim? Oo şunlara bakın. Şunlara bakın.
Who are you? I am Ultraman, and these are my friends, the Justice Syndicate, Owlman, Superwoman, Grid, Johnny Quick, Power Ring, and Sea King.
Aa iki tane SÜPERMEN var. Bunlar da kim? Harley. Aa bilmiyorum ki, iki tane SÜPERMEN var. Bunlar süper kahramanlar. Flash de var bak orada. Oo bunlar da süper kahraman.
There's something really familiar about these guys.
Ay evet iki tane ekip olmuş bunlar.
We're here to help.
Ay bizim buradan kaçmamız lazım. Bunlar bizi mahvederler yoksa. Bunlar bir de beraber ekip kurdular. İki tane süper kahraman ekibi birleşti. Joker ne yapacağız? Aman Harley. Oo gazeteye bile çıkmışız baksana. Evet aşkım çıkmışız ha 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 ama sonunda başardık ve hapisten kaçmayı başardık. Bizi kovalayacaklar bundan sonra her yerde. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Tüm süper kahramanlar bizi peşimizde, hatta iki ekip oldu. İki tane ekip artık peşimizde ama sonunda özgürüz. Sonunda kaçtık hapishaneden. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Videomuza like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Tüm bildirimleri de açın. Hemen şu an görün, bakın aşağı inip yapıyorsunuz. Hemen göreceğim bakalım. Ve yorum yapan herkese kalp atıp cevap veriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım sizi bekliyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Değil mi Joker? Evet çok seviyoruz. Görüşürüz.